Oo, bakıyorum bazı şeyleri unutmamışsınız Mehveş Hanım.
Ah! Ne işiniz var burada?
Ne işim mi var? Yani kusura bakmayın ama ben bu katta yaşıyorum, hemen burada yani bakın.
Saçmalamayın. Böyle bir şeyi kabul edemem. Lütfen gider misiniz? Hadi.
Lütfen gider miyim?
Evet.
Hayatım ben burada yaşıyorum, nasıl gidebilirim ya?
Tamam o zaman. Ben gidiyorum.
Tamam tamam tamam, otur otur otur, sinir yapma. Sen sakin ol, ben giderim. Of be.
Pardon?
Yani bu pijama tam bıngıl bıngılmış. Nereden aldın, hiç göstermedin bunu. Çeyizliğin miydi lan?
Beyefendi, beyefendi. Bana öyle dik dik bakmayın lütfen.
Arkadaşım bakmakta mı yasak onu anlamıyorum.
Yasak, yasak. Sizinle doğru düzgün tanışmıyorum bile. Lütfen, lütfen defolun, lütfen.
Ama Mehveş Hanımcığım yani.
Hey! Yettim ulan, yettim, yettim, yettim!
Ne oluyor arkadaşım?
Hanımefendiyi duydun yabancı. Defol git buradan!
Tamam gideriz.
Defol!
Gideriz.
Defol! Defol!
Ne ya?
Defol! Defol lan, defol lan!
Ya bir dakika ya, Allah Allah.
Hey!
Allah'ım. Ha, bu deliler benim akrabam olamaz. Belki de yanlışlıkla verdiler beni bu aileye, evet.
Ne oldu damat? Karadeniz'de şileplerin mi battı?
Bakıyorum da çok eğleniyorsun Valide Hanım.
<laughs> Vallahi eğleniyorum, ne yalan söyleyeyim. Kız seni iyice sapık belledi.
Senin yüzünden elinde süpürgeyle niye dalıyorsun odaya?
Ekmek bıçağını bulamadım. <laughs> Şaka şaka. İster misin? Unutsun da seni hiç hatırlayamasın.
Beni hatırlamazsa seni de hatırlamayacak zaten.
Olur mu ayol? Ben annesiyim. Atsa atılmaz, satsa satılmaz. Nasıl olsa hatırlatırım kendimi.
Vay be. Gerçekten böyle bir duruma da seviniyorsun ya, helal olsun sana. Tebrik ediyorum. Samimi söylüyorum bak.
Pardon, pardon. Yani gerçekten ben de endişeliyim. Ya seni hatırlarsa?
Ya kız böyle balık gibi kalsa mutlu olacaksın yani, öyle mi?
Ne münasebet ayol? Ama her şeyi hatırlasa, seni unutsa çok bahtiyar olurum tabii.
Geniş olma böyle Valide Hanım. Doktorla konuştum. Geçici olarak hafızayı kaybetmiş, yakında kendi hayatına kavuşacak.
Allah'tan ümit kesilmez tabii.
Keşke ben de hafızamı kaybetseydim de seni hiç tanımamış olsaydım.
Merak etme. Yakında o da olacak. Yani Mehveş seni hiç hatırlamayınca her şey istediğin gibi olacak.
Mehveş beni unutmaz abisi, bunu kafana koy.
Onun için bağırıyordu kız imdat imdat diye.
Arkadaşım gözünü seveyim, rahatsız etme beni bak, uykum var, gidip odanda uyur musun ya? Lütfen bak burada beni rahatsız etme, çık git hadi, hadi.
Bak bir şey söyleyeceğim. İstersen benim odayı sana kiraya veririm. Bak hayatının kalan kısmını koltukta geçirmezsin. Yazık be.
İstersen gel yani.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok.
Oo, bu kadın hafızayı kaybedince kahvaltı hazırlamayı da mı unutmuş yani?
Kahvaltıyı ben hazırladım.
Bu ne ya?
Beğenmedin mi?
Beğenemedim. Annem çok daha güzel omlet yapıyordu.
Yeme o zaman.
Olur vallahi ben yerim. Ya babam nerede bu arada?
Yoksa...
Şşt, pişt, kışt. Ne ilgisi var ya? Yabancı bir kadının odasında ne işi var?
Yabancı mı?
E tabii. En azından annenin baktığı yerden yabancı tabii.
Peki nerede bu adam? Yoksa kovdun babamı?
Ne kovacağım ayol? Sabaha kadar uyku tutmamış. Kalktı gitti işte kendiliğinden.
Hu ve hu. Ben gidiyorum.
Ne oldu? Konuştun mu Sinan Bey'le?
Yok. Şimdi işte gidiyorum konuşmaya.
E çağırdığına göre kovmaya niyeti yok herhalde.
Ne çağırması annem ya? Emrivaki yapıyorum işte, gideceğim oraya. Ağlayacağım, zırlayacağım, bağıracağım, çağıracağım, çıldıracağım. Kendimi affettirmeye çalışacağım. Bakalım deneyeceğiz.
Ağla ağla. Ağlamayı iyi becerirsin teyzoş.
Bana bak. Şş, fındık. Ben güzel de kafa atarım bilir misin sen? Onu da iyi beceririm. Beyinsiz, hadsiz, pis.
Kızım kendine gel. Sinirlenme. Bak iş görüşmesine gidiyorsun.
Ne görüşmesi ya? Kendi kendime gelin güvey oluyorum ben. Belki de adam beni makamına hiç kabul etmeyecek. Belki de <laughs> bundan sonra hiç uçamayacağım. Ya da adam beni <laughs> uçuracak.
Sen komple uçmuşsun zaten, merak etme.
Lan! Bit yavrusu! Manyak! Kendini döverim ben bunu ya!
Yavrum.
Döverim!
Yavrum. Yavrum. Sinirlenme. Niye sinirleniyorsun? Tabii döversin. Pis.
Hasta! Hepsi benimle uğraşıyor ya!
İş görüşmesine gidiyorsun çocuğum. Dikkatli ol.
Ha, bunlar beni kıskanıyor Allah, analı kızlı.
Günaydın. Şık şık şık.
Yakışıyor mu tipe bak ya!
Anneciğim gene mi ya?
Gene mi derken?
Evladım, niye böyle giyindin sen? O çanta ne?
Ben hostesim, işe gidiyorum.
Şş, hop hemşerim, hostes olan benim, kendine gel, kafayı mı yedin ya? Ne diyor bu anne ya? Hem o senin işin değil, benim işim. Avarel.
Avarel mi? <laughs> Memnun oldum, ben de Jülide.
Lan! Öldürürüm lan seni! Yemin ediyorum yaşatırım! Gebertirim! Yeter! Yeter!
Kendine gel.
Deli deli.
Değilim deli! Hostesim ben! Hostes! Anne! Her şeyimi elimden alıyor.
Ay sakin olun Avarel Hanım. Ben kimse elinden almadım bir şey. Yani ben kim olduğumu bile bilmiyorum.
<laughs> Allah'ım nedir bu başımıza gelenler?
Selamun aleyküm.
Ne oldu damat? Sünnet mi oluyorsun?
Ya gözünü seveyim saçmalama be. Çoluk çocuk var Asalet Hanım. Laflarına biraz dikkat et. Bak zaten canım sıkkın. Mehmetciğim hatırladı mı beni? Bak evlendiğimiz elbisem.
Aa evet. Aa, sizi fotoğraflarda görmüştüm. Asım'dınız değil mi?
Beni bu şekilde hatırlamadıysa bir daha hiç hatırlamaz bu kadın. Söyleyeyim yani.
Acaba gelinliği mi giyseydin abi?
Manyak mısın oğlum sen?
Ne bileyim abi. Belki de büyük bir şok gerekiyordur kendisine gelebilmesi için.
Yavrum ben gelinlik giydikten sonra hatırlasan olur, hatırlamasan olur. Angut musun sen ya?
O da doğru tabii, karizma bitmiş oluyor.
Yani. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl hatırlatacağım kendimi ona?
Abi diyorum ki geçmişe bir sünger çeksen olmuyor mu öyle?
Yavrum 20 yıllık karın sana evde Beşer Bey derse o zaman ne dediğimi anlarsın. Şimdi sen beni anlamıyorsun.
Tamam abi sen de üzülme yani, 20 yılda geçse gene bir şekilde aynı noktaya geri geleceksin yani.
Beşerciğim sen beni teselli mi ediyorsun, dalga mı geçiyorsun çözemedim, tekme tokat gireceğim bak ha.
Aşk olsun abi, tabii ki teselli geçiyorum. Acaba diyorum şu filmlerdeki gibi yapsak işe yarar mı?
Ne gibi?
Hani abi biri hafızasını kaybedince onu bulup büyüdüğü yere ne bileyim...
Evet. Oğlum hadi lan bak hamster'ı yedirttireceğim sana hadi.
Şey nedir bu, ismini unutuyorum abi bu...
Hatıra. Yaşa.
Hatıralarının olduğu yere götürüyorlar ya.
Kes tamam tamam mevzuyu uzatma. İşte bu. Senden istenilen bu.
Öyle mi abi?
Yani 9 aydır şunu istiyorum senden. Bir kere yardımcı ol bana. Canım benim. Gel seni bir öpeyim. Yani diyorsun ki onu, yani sizin gezdiğiniz, tozduğunuz, nerede gezdiniz, ne yaptınız oraya götür.
Ha.
Benim anladığım bu değil mi?
Evet evet, hatıraları canlandıracaksın. Orada zaten fotoğraflar gözlerinin önünden geçecek. Fışırt fışırt diye. Sonra zaten her şeyi sen çakarsın orada.
Aferin, aferin, aferin. Çok güzel, çok güzel. Bunu daha önce niye söylemedin lan bana? Madem bu kadar düşünceli bir adamsın niye söylemiyorsun?
Abi sen hamster deyince korktum, böyle birden aklıma geldi.
Bundan sonra korkutmak lazım seni. Tamam.
Doğru diyorsun abi.